Arkadaşlar he- herkese merhabalar.
Ee, Bugün slime videosu çekeceğiz.
Herkes slime'lara e, yani
Bakarak bakarak e, şey yapacağız.
slime'lara slime'lara puan vereceğiz.
Bakalım.
Şimdi o
Başlayalım.
Uy.
her
Ay ay.
ne yapıyor?
Ay ne oluyor? Ay ah.
Ay iğrenç bir şey. Durun durun ona kaç puan verdiniz?
Ben ona Ben sıfır.
Bu çok kötüydü arkadaşlar. Sıfır. Sıfır.
Ben de sıfır.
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 Ben de vardı.
Sıfır.
Sıfır.
Değil
Tamam.
Evet başladım. Bu ne?
Bakalım.
Baloncuk gibi patlıyor ya.
Evet.
Yani slime falan değil.
Dur biraz bekleyelim.
Ne?
Oha. Ama biraz kötü ya.
Oha.
Ben buna bir veriyorum.
Ben de bir.
Ben de bir.
Ben de
Ben
Ben
bir.
de
Dur bir.
Bir.
Aa, durun bakayım.
Bir.
Dur.
Bir dakika. Ben şimdi hemen vermeyeceğim.
Ay.
Kapatsana bir videoyu. Dur dur yani. Kaç puan?
Yani 10 10 puan yani çok güzel gözüküyor.
Dur da izleyelim. On.
Sen.
Hem tasarımı
On.
Sen.
Ben biraz bakacağım.
güzel hem
Sonuna kadar
hem
Sen Azra.
bakacağım.
tasarımı hem
Ben 5 puan.
Sen. Ben ye
ben hem şeklini beğendim hem de böyle oynamasını beğendim.
ben şeklini ve şeyini ben kabuklu sevmediğim için 7 puan verdim.
Ben de Sıfır puan.
Ay.
İğrenç oldu.
Ay.
Ben ye Aa!
10 puan. 10
10 puan.
On puan.
10 10
On
10 puan.
10.
Sıfır.
Puan.
Sıfır.
Sıfır.
Bu?
Aa.
Bu ne? Bir bakalım.
Ay iğrenç bir renk çıkıyor.
Bir dakika.
Ay. Ay.
Aa!
10 puan.
10 puan.
Puan.
On ben.
10 10 10 10.
On on. On puan.
On on.
Tamam tamam.
Hala aynı arkadaşlar.
Ay ama rengi bozuldu ya. Bunu.
Yine aynısı.
Ya bu öyle slime'lar slime değil ki ya. Hamur oyunu mu ne? Ben sıfır puan.
Yani çok yani.
Oha buna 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 ben 8 puan veriyorum.
Ay ay arkadaşlar bu ne?
Ben dokuz.
Ben Ben 7.
On on.
Ben 7.
On.
Ben 10.
Ben dokuz.
Ben de on.
Dokuz puan veriyorum ben.
Ben 7.
Otuz.
Ben de üç. Ben de üç.
Ben on.
Ben üç.
Ben de 10. Ay.
Ay.
Bunun içine bir siyah daha döküyor.
Bu ne? Sıla...
Ay arkadaşlar.
Ay.
Ama çok
Aa.
Ya çok katı olur, çok
köpüklü.
Evet
katı
Çok
ya.
olur.
köpüklü. Köpük.
Çok katı.
Evet ben buna bir iki puan veriyorum.
Ben buna 3 veriyorum anca.
Ben
Ben buna 2. Aa!
Ben de iki.
ben ona bir.
Aa kızım unicorn.
Arkadaşlar. Ay ben buna 10 veriyorum.
On.
Ben de ben de biraz ele yapıştığı için ben dokuz buçuk dokuz veriyorum ben de.
Bir dakika ben bakacağım. Ben sadece ben sadece kıvamına bakacağım.
Ben on beş, on beş.
Ben ben şuna bakın.
Ben ona sıfır verdim çünkü kıvamı.
Ay arkadaşlar bu, bu ne yapıyor ya?
Bu bu ne?
Pasta gibi kesiyor. Pasta doğum günü parkı Partisi.
Doğum günü pastası.
Yani parti parti çok kötü.
Ya bu ne ya? Çok kötü.
Ben sıfır veriyorum.
Hayır bence çok güzel 9 veriyorum.
Sıfır
Ben, ben
Ay.
verin.
Ay.
bunu ben buna iki.
Arkadaşlar nasıl kırıyordum?
Ay tıraş köpüğü var içinde.
Aa, bu
Ben buna 0 1 veriyorum.
Sıfır.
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 Ben 1 veriyorum.
Ya.
Sıfır.
Japonca yazılı yine bir şey. Japonca.
Ay az. Aa, arkadaş içinde mor var.
Çince mi? Jap Ben buna 10 üzerinden kıvamlı şey 5 veriyorum.
Ben tutayım mı?
Ben 10 üzerinden 6.
Ben ben de 10 üzerinden
Ben
Bak sonucu böyle.
e, 7.
ben on üzerinden dokuz.
Ben 5.
Azra o zamana gerek yok.
10 üzerinden
Ben 5 veriyorum.
7.
Ay, İğrenç. 10 üzerinden 2.
Bu ne? Bir dakika hemen iğrenç demiyorum ben.
10 üzerinden 2.
Bence belki altında renk vardır.
Bilmiyorum. Yok.
Ten rengi
10
Güzel.
gibi.
üzerinden 2.
10 üzerinden 10.
Aynen. 2.
On üzerinden üç.
Muhteşem. 10 üzerinden 1.
Oha!
Bir dakika.
10 üzerinden 10.
Arkadaşlar
10.
Bir dakika.
Jel gibi, jel gibi.
jel gibi ah.
10 üzerinden 10. Yer gibi böyle çok güzel bir kıvamları var.
Ben çok beğenmedim o yüzden 10 üzerinden 2 veriyorum.
Ay dur.
On üzerinden üç veriyorum ben.
Ay.
Arkadaşlar 10 üzerinden arkadaşlar 10 üzerinden 10 veriyorum.
Buna
Ben de.
ben de on üzerinden on.
Ben 8 veriyorum.
Ben de 3.
10 üzerinden 12.
Ben de 3. 3.
Tamam.
Arkadaşlar ne yapıyor?
Bakalım bu ne yani?
Ay çok güzel oluyor.
Ay çok güzel.
10 üzerinden 10.
Ay 10 üzerinden 10. 10
On
Ben de
üzerinden.
üzerinden on.
üzerinden 10 üzerinden 15.
On on üzerinden on.
Altı sarısı.
Çok güzel.
Bir dakika.
10 üzerinden 10.
Ben de.
10 üzerinden 10.
Bakıyorum ben.
Ben de 10 üzerinden.
3. Mesela çabuk karar ver.
On üzerinden on.
3 ben.
Biraz
3 mü? 3 de kaçtı.
böyle.
Kameramız da sabitli. Bazen ne değil. 10 üzerinden 10 şimdiden.
Arkadaşlar.
Ay bence de çok güzel.
Bence de 10 üzerinden 10.
Rengi olmasa da çok güzel.
Evet renkli ol- olunca olunca da güzel renkli olunca.
Ya ben
Ben onu ben 10 üzerinden 6.
ben
Ben 10 üzerinden 10. Çok tatlı.
kaç verim? Yedi verim.
Ay ay nasıl?
Ya hiç güzel değil ya.
Bir dakika.
Aa mavi çıkıyor altından.
Ay arkadaşlar çok
10 üzerinden 10.
Mama evim benim.
10 üzerinden 10.
çok güzel.
Tam 10 üzerinden 6 veriyorum
10 üzerinden 10. 10
On, üz-
ben de.
üzerinden 5.
on üzerinden hmm, dokuz.
Ben de 3. Ben de Azra mor, mor çıksa hemen 10 üzerinden 10 der.
Hayır 17
10 üzerinden 9.
Aa, ay ama hayır kötü ya.
Hayır, hayır, hayır.
Aa, içine tıraş köpüğü var.
0 10 üzerinden 0.
10 üzerinden 0. Ben 10 üzerinden 0.
On üzerinden sıfır.
10 üzerinden 0.
Bu ne ya?
Hmm.
Arkadaşlar.
Ya değişik bir şey.
Bu yine kötü.
Uzay gibi.
Uzaylı.
Ay iğrenç.
Ne? Beton gibi beton.
Be- evet beden
Sıfır üzerinden sıfır.
10 üzerinden o- sıfır.
Sıfır.
On üzerinden sıfır.
On, ben de üç. Sıfır üzerinden sıfır.
Sünger.
On üzerinden sıfır.
Sünger bir de sünger.
Kızlar sünger.
On üzerinden sıfır.
Ya.
Süngerler ağlatıcı videolar yapıyorlar.
Yani sıfır üzerinden sıfır buna da.
Bakalım bakalım ne yapacak.
Slime hiç kesilmez ki.
Bakalım ne yapacak. Bu slime de sünger gibi.
Hı.
Slime'lara wow 10 üzerinden 10.
Wow.
On üzerinden on.
On
Berbat.
Ya dur.
üzerinden on. On üzerinden on.
Bu yenilen slime.
Hayır yenilmeyen.
Yenilen.
Yenilmeyen.
Benim
Arkadaşlar bebek ma bebek mavisi.
Arkadaşlar on üzerinden on.
10 üzerinden 10.
Bebek Mehmet'i.
On üzerinden on.
Ma
On
On
ben ma
üzerinden, on üzerinden, on üzerinden beş.
üzerinden on.
Arkadaşlar ben mavi rengi çok severim.
On beş. On beş.
Ben de kapalı
On
On beş
ama.
Bu bebek mavisiydi az önceki bebek mavisi.
yok yok.
Ay. Bu ne?
Ay sarı. On üzerinden on.
On üzerinden on.
On üzerinden dokuz.
10 üzerinden 4. En sevdiğim renk mavi olduğu için buna 10 veriyorum.
Allah.
On.
On üzerinden ben
Ben
10.
bunu dokuz.
On üzerinden sekiz.
10.
Aa sen hiç söylemiyorsun.
Görüyor.
Abla.
Abla söylesene.
Ay altındaki ne?
Ay, çok iğrenç.
On üzerinden iki.
Şu
Hayır arkadaş altındaki ona ben.
Ay.
Oo, altındaki de slime.
Aa!
Ben ben on on üzerinden on.
10 üzerinden 10.
on üzerinden
On.
Ay beyaz mı?
on.
10 üzerinden
Güzel.
Güzel.
10 üzerinden ben 6.
Aynı hap gibi.
On üzerinden on.
10 üzerinden 9.
On üzerinden dokuz.
On, on üzerinden sekiz.
On üzerinden on. Çok güzel.
On.
Hala o slime.
Hayla bak.
Bir dakika.
Evet hala ondu.
Bir dakika şunu kaldıralım.
Dur ben kaldım.
Oo, on üzerinden on üzerinden
Ay arkadaş. Arkadaşlar böyle slime'lar çok güzel oluyor.
On üzerinden on.
Neye?
on üzerinden on.
Arkadaşlar biraz gelsene.
On üzerinden on dokuz.
Kızlar, kızlar bu tarafa gelsenize.
On üzerinden on.
Ben on dokuz verdim.
Aa.
Aa.
Çok kötü.
O köpek.
Çok kötü 10 üzerinden 10 üzerinden 1.
Bakın ne On üzerinden on
On üzerinden bir.
On üzerinden bir.
üzerinden bir.
10 üzerinden 0.
Beğenmedim.
Ay bu ne? İçinde solucan.
Noodle gibi. Noodle gibi.
Noodle'um, noodle, noodle var zaten noodle.
Ya, onu
On üzerinden sıfır arkada.
Ay.
Hayır tırnak tırnak.
Tırnak mı?
Tırnakla oynuyor.
Hayır ya tırnak değil bence.
On, on üzerinden on.
Sıfır verdim ben.
Üzerinden sıfır. On üzerinden sıfır.
Sıfır üzerinden sıfır verdim ona.
On üzerinden on bu.
Buna da bir iki veriyorum.
Ben buna on üzerinden on. Ben buna on üzerinden dokuz. On üzerinden on. Çok güzel.
On, oha.
On
Vay.
Çok güzel.
üzerinden on.
Ben de on üzerinden on veriyorum.
Vay. Vay. Vay.
Ama dur karışımı
On, karış.
Karışımı böyle oldu arkadaşlar.
On üzerinden on veriyorum ben.
On üzerinden on. On üzerinden on.
ben sadece rengine vermiyorum kıvamına.
Arkadaşlar ne döküyor ya?
Değil mi?
Silim döküyor.
Hmm.
Burada.
Ay çok iğren, biraz iğrenç.
Çok kötü ya.
Kivi gibi oldu. Kivi gibi.
Siyah sim kattı.
Hayır hayır kivi gibi oldu.
Aynen.
Bir tane.
Yeşil yeşil katsaydı tamam der.
On üzeri...
Biraz hayır çok güzel oldu.
Ay kivi demeyin ya.
Ben 10 üzerinden 9 veriyorum.
Çivi kifiye kiviye benzedi.
Ben on üzerinden on üzerinden ben seviyorum.
Bitti arkadaşlar.
Ve arka, arkadaşlar videoları yargıladık, sorguladık. Tepki videoların gelmesini istiyorsanız bin like'ı geçerse tepki videoların devamı gelecek. Bay bay.